Üniversitede hocalar ile şeyde kalın dedi.
Üniversitede.
Üniversitede. Aa, ben o zaman işte çocukluk biraz gençlik müzeye dedik. Neden? Ben işte evlenecektim falan. Dedim ki bizim evleneceğim adam üniversitede kalamaz, olmaz. Onun için müzeye gideyim. Ama o da çok akılsızlık tabii o zaman için. Babam çok kızdı bana. Kariyer varken sen nasıl gidersin diye. Gittik. Ama diyorum ya, biz iki arkadaş gittik. Hiçbir zaman pişman olmadık. Hiçbir zaman yani müzedeki hayatımız benim o olmasaydı ben böyle olmazdım. Ben de diğer arkadaşlar gibi paslanır kalırdım. Yani
Pratik oldu tabii.
çok pratik oldu.
Obje çok.
Birbirimizle münakaşamız yoktu. Arkadaşlar birbirlerine o sensin ben dediler bilmem ne. Hatta bize bile şey yaptılar, sataştılar. Her neyse onu bırak. Ama yani müzede çalışmamız benim son derece önemli oldu. Yoksa bu şekilde olmamıza imkan yoktu. O bakımdan sonra.
Yani müze sizin onları okumanızı, yorumlamanızı kolaylaştırdı mı?
Evet. Evet, tabii tabii. Ama işte gelenlerle beraber çalışmamız çok fayda verdi. Kaç kişi geldiyse biz her çalışmak isteyene beraber çalışalım dedik.
Ha.
Peki hocam şimdi bu Orta Asya'dan gelen ve Türk olduğu tahmin ettiğimiz grupların Sümer'i arkasından Babil'i kurduklarını en azından bir kısım bilim çevreleri kabul ediyor. Hatta şöyle bir tez vardı. Burada da konuştuk bunu. İşte Babil'in asma bahçeleri. Orada yapılan bu bir takım yüksek binalar, nedeni piramitler. Orta Asya'dan gelen Türk ziguratlar.
Zigurat.
Orta Asya'dan gelen Türklerin ya da Orta Asya'dan gelen kavimlerin bu düzlüklerde kendi vatanlarını özledikleri ve o yüksek yerler görmek istediği için yaptıkları. Doğru mu bu?
Doğru. Hatta bakın Zigurat diyoruz. Türklerin ilk buldukları dağın adı İtugurat'mış. Ne kadar çok benziyor. İtugurat yani ben şaşırdım bunu iş ettiğim zaman. Onların bulduğu dağ. Aynı şey Zigurat. Yani o bakımdan çok ilginç. Zaten diyor yani onu yaparken de hem de yapay olarak yükseltiyorlar, öyle yapıyorlar. Tanrı'ya daha yakın olma şeyiyle.
Yakın olmak için.
Yani bu çok önemli.
Evet.
Peki sizin şu kitaba da gelelim hocam aslında ama Nuh Tufanı.
Ha.
İsterseniz bir reklam arası daha vereyim. Yine arkadaşlar işaret ediyor. Biz her yarım saat, hayır hocam yarım saatte bir ama öyle güzel bir sohbet oluyor ki 5 dakika gibi geçiyor.
Ya ikide bir. Bu hakikaten öyle oluyor.
Vallahi öyle oluyor. Her yarım saatte bir reklam aramız var.
Gider ayakta da bize öyle oluyor.
Hocam 1,5 saat oldu biz başlayalı.
Evet.
Biz başladı 1,5 saat oldu.
1,5 saat oldu biz başlayalı.
Can vallahi zaman nasıl?
Bu hiç anlamadık hocam. O yüzden bir bakacağız güneş doğmuş. Biz burada hala konuşuyoruz.
<laughs> Bana çocuklar diyorlar ki anne yorulursa. İnanır mısınız?
Onlar yoruluyor orada vallahi görüyorum.
İnanır mısınız? Buraya gelirken bugün o kadar perişandım ki anlamıyorum neydi. Yani kendimde değilim.
Hava efendim bir lodos oldu, kara
Lodos.
Bilmiyorum ne oldu.
yere döndü.
O kadar yorgun hissediyordum.
Şimdi
Şimdi böyle canlandım.
hocam bizim pozitif enerjimiz size de geçti. Sizin pozitif enerjiniz bize geçti.
<laughs> Herhalde oldu.
Hep beraber dirildik.
Ama şeye de gidince öyle oluyorum. Gider ayağa da. Hemen başlıyoruz, <laughs> canlanıyoruz.
Suikast planlarını.
Evet, evet. Kısa bir ara değerli izleyiciler. Nuh Tufanı'yla devam edeceğiz.